Aroma koymuşlar içine. En azından tadını alırsın diye. Mecbur. Çünkü çok pahalı orijinali. Süt, tereyağı, yoğurt lüks olur mu? Oldu. Süt ürünlerine ulaşamıyor vatandaş. Çareyi ucuz ürünlere yönelmekte buluyoruz. O üç harfli marketlerin ucuz ürünlerinden alıyoruz ama hileli ve taklit gıda uyarısı yapıyor uzmanlar.
Bırak süt ve süt ürünlerini rahat almak, nefes almak bile rahat değil.
Pahalısına gücün yetmiyor. Ucuzu seni hastalığı ediyor. Allah'a emanet yaşıyoruz.
Temel gıda fiyatları artınca hileli ve taklit ürünler merdiven altı işletmelerde üretilerek piyasaya sürülüyor.
Son kullanma tarihi geçmiş, bozulmaya yüz tutmuş ürünleri tekrar imalat haline sokarak ürün elde ediyorlar. Bu da tabii fiyatları düşürüyor.
Vatandaş ucuza temin edebiliyor ancak bu ürünler sağlık açısından büyük risk taşıyor.
Hastaneden ayağımız kesilmiyor. Niye? Çünkü beslenemiyoruz, gıdamızı alamıyoruz.
Ucuz gıda zaten hastalıktır. Yani sağlıklı çocuk var mı? Akşamüstü bir acile gidin. Kaç tane çocuk var?
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun Mart ayı enflasyon araştırmasına göre son bir yılda süt ve süt ürünlerinde %116 oranında artış görüldü.
Ulaşım masrafları, elektrik masrafları, su masrafları artmaya başladı. Dolayısıyla yurttaşın parayı kısabileceği tek yer gıda. Dolayısıyla gıdadan kıstığında da ucuza yol almaya çalışıyor.
Alım gücü düşen tüketici bu ürünlere ulaşamıyor.
Enflasyon arttığı için halkımız ister istemez ucuz süt ürünlerine yöneliyor.
Çünkü aç kalmak istemiyor. Hileli de olsa onu almak zorunda kalıyor.
Tereyağı, süt, peynir, et gibi temel gıda ürünlerine yüksek oranda zamlar geldi. Hal böyle olunca piyasada taklit ve hileli ürünler çoğaldı. Peki bu durumda vatandaş ne yapmalı?
Düşük kaliteli sütler, mesela yağı alınmış, işte içerisindeki vitamin değeri alınmış ürünleri tekrar kullanıyorlar. Kokusu da farklıdır yani. Mesela iyi bir peynir böyle mis gibi böyle aroma, böyle süt kokar. Diğer ürünlerde böyle ağır bir koku vardır. Tadında bir acılık vardır.
150-160'ın arasında olan fiyat, altında olan fiyatlar biraz şaibeli oluyor. Peynirde özellikle. Çünkü çok şaibeli fiyatlar, o fiyatları gördüğünüz zaman o mal hileli demektir yani. Bu fiyat farkı, bu alım gücü düştükçe bu tip mallar daha çok çoğalacak ve bu mallara yönelim daha da artacak. Çünkü insanlar evine bir şeyler götürmek zorunda.
Uzmanlar uyarıyor, yeterli ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmek insanlık hakkıdır diyor. Çözüm sıkı denetim.
Yani taklit ve tağşiş bir halk sağlığı sorunudur ve bir ekonomik sorundur. Yurttaşın alım gücünün arttırılması lazım. Asgari ücretin açlık sınırının üzerine çıkartılması gerekiyor ki yurttaş buna Talepte bulunmasın. Yurttaş karnını doyurmak zorunda. Sağlıklı, yeterli, dengeli gıdaya erişebilir, sürdürülebilir bir şekilde ve ucuza ulaşmak bir insanlık hakkı. Bunu sağlamak da kamunun en önemli görevlerinden bir tanesi.
İzmir büromuzdan muhabir Batı Gün Sarıkaya ve kameraman Yılmaz Yiğitler'in haberini izlediniz efendim. Şimdi bahsettiğim haber Türk İş açıkladı. Bu ülkede yoksulluk sınırı 4 kişilik bir aile için 30